Merhaba. Merhaba. Hasan geldi mi? Gelmedi efendim.
Seni bekliyordum. Vaz mı geçtin beni götürmekten? Oğlumun mezarını dünya gözüyle bir defa göreceksem senin sayende göreceğim. Bursa o kadar uzak bir yer mi?
Bir günde gider geliriz.
Kulun kurbanın olayım, götür beni.
Bekle, hemen gideceğiz.
Annen yollara düştü sabahtan. Seni aramaya gitti. Çarşıda, pazarda seni arıyor.
Niçin?
Senin üstüne titrediği için, seni yeni bir beladan, dertten korumak istediği için.
Anam yaşlandı artık. Yüreğinin acıya tahammülü gücü kalmadı. Sen ki bir zamanın namlusuydun, bilirsin bu belaları. Anama bir iki laf etsen, gücünü kuvvetini tazelesen.
Bu dediklerini kendin niye yapmıyorsun? Dün Osman'ın dükkanının önünden geçmiş, oğlunu anmak istemiş, yüreği kaldırmamış, düşmüş kalmış oralarda. Çarşı esnafı koşmuş yardımına. Sen ki evladı olacaksın, anacığına acıyıp onu teselli edeceğin yerde gözyaşı döktürüyor, perişan ediyorsun zavallıyı.
İstemez miyim dayı? Fakat geçti benden. Tek bir işim kaldı hayırlısıyla.
Kimin kanı bu?
Beşir'in. Ayşe nineyi Bursa'ya götürüyorum. Oğlunun mezarını ziyarete. Sözüm vardı, hemen dönerim.
Ayşe'ne kadar ananı da düşün, onu da sevindir.
Anama ver bu gömleği. Görsün, koklasın. Yüreği ferahlar mutlaka. Bir kanlı gömlek kaldı, onu da sana getireceğim. Mutlaka getireceğim.
Bugünkü cinayet olayları biraz daha gün ışığına çıkarttı. Öldürülen Beşir, daha önce cinayete kurban giden Binali'nin abisi.
Bir kardeşleri daha varmış efendim, Şehmuz. Kendisini henüz bulamadık.
Öbür aileden ölen Zeynep'le kasap Osman'ın da bir kardeşleri varmış.
Evet, Haydar. Eskiden sık sık karşıma getirirlerdi. Asabi, kavgacı bir gençti. Sonra akıllandı, duruldu.
Önce Zeynep intihar ediyor, sonra Osman öldürülüyor, arkasından Binali, şimdi de Beşir. Ufacık bir semtte sadece iki aileden bir haftada dört ölüm. Aralarında kapıştıklarını anlamak için uzun boylu düşünmeye bile lüzum yok. Şimdi sıra ya Şehmuz'da ya Haydar'da. Şehmuz mutlaka bulunacak. Bu arada Haydar'ı bulup konuşalım. Nereye gitmiş olabilir?
Bilmem.
Gelince söyleyin Haydar'a, derhal emniyet müdürlüğüne gelsin, bekliyorum.
Baş üstüne beyim, söylerim.
Kaçmaya kalkışmasın, iş açar başına.
Kendim getiririm.
Sadece birkaç sual soracağım kendisine.
Oğlum, canımın parçası Halil'im. Son nefesinde yanında olamadım. Hasret gittin oğlum, gözlerin açık gitti Halil'im. Tez vakitte kavuşacağız inşallah.
Sana günahkar ellerimi açıyorum Rabbim. Sen ki her şeyi görensin, bilensin. Kullarına merhametin sonsuzdur, beni de affeyle. Anama, dayıma istemeyerek kahır verdiğim için kanayan yüreğimi bilmektesin. Ben kuluna mahşer azabı çektirme. Kardeşlerime cennetini nasip eyle. Fatma'yı da tekrar bahtiyar et. Her türlü kederden, acıdan uzak tut onu. Senin inayetine, hudutsuz keremine layık bir kızdır. Bizleri şefaatinden mahrum eyleme. Sana sığınıyorum Allah.
Of. Allah ne muradın varsa versin oğlum. Beni buralara getirdin, sırtında taşıdın. Oğlumu bağrıma basmış gibiyim. Artık rahat ölebilirim. Allah anana nişanlına bağışlasın seni. Mesut bahtiyar olun inşallah. İnşallah.